Merhabalar. Bugün sizlere halifelikten bahsedeceğim. Tabii halifelik deyince hemen birileri için akan sular duruyor. Daha çok da Anadolu İslam kültüründeki halifelik veya halifeliğe yüklenen anlam üzerinden bir okuma yapmaya çalışacağım. Zira daha önceki videolarımda aslında genel olarak halifeliğin ne olduğunu anlatmaya gayret etmiştim. Yalnız elbette ki bir iki videoya sığdıracak kadar basit bir konu değil. Aynı zamanda Anadolu İslam kültüründe bu kuruma yüklenen anlam çok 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 daha farklı. Biraz bu tarafını irdeleyeceğim. Zira daha geçen gün hilafet, hilafet diye ellerine geçirdikleri bir takım filama veya dövizlerle insanların halifelik hayali kurdukları veya halifelik getirmek için ortaya çıktıklarını gördük. Bir takım nümayişlere denk geldim. Bunların sloganlarına baktığınız zaman güya halifelik getirecekler ve böylece Filistin'i kurtaracaklar. Yani bu deyim yerindeyse kusura bakmayın ama bunu ifade etmek durumundayım. 5 yaşındaki çocuğun zeka düzeyinin bile altında, yani ortalamanın çok altında olduğu gibi 5 yaşındaki zeka düzeyi, çocuğun zeka düzeyini de daha da geride bırakan pespaye, sakil, rezil bir dindarlık anlayışı var. Bunun nerelerden beslendiğini de ortaya koymaya çalışacağım. Dolayısıyla da videoyu daha çok güncelle alakalı bu sloganlar eşliğinde dikkatlerinize sunmaya gayret edeceğim. Dikkat ederseniz 12 tane şehidimiz olmuş. Bunların 12 şehitmiş falanmış veya işte dinmiş, böyle bir dertleri yoktur, ülkeymiş. Bunların dertleri varsa yoksa Filistin ve Filistin'e de Starbucks basarak veya sokaklarda böyle slogan atarak bir takım nümayişler yapıyorlar ve güya kendilerini gösteriyorlar. Böyle maço, kaba, yobaz, cahil, aklı zaten dumura uğramış, beyni tamamen iflas etmiş, korkunç bir bilinçsiz kitle var. Kim gidiyor, nasıl gidiyorsa veriyorlar ellerine birer tane filama veya bayrak, çıkmışlar sokaklara. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hilafet, hilafet veya hilafet isteriz diye slogan atıyorlar. Bu düpedüz anayasal düzene başkaldırıdır. Anayasal düzene karşı işlenen aleni suçtur. Ancak bunu duyacak ne yazık ki herhangi bir irade yok. Bu tarafı gerçekten çok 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 üzücü. Dikkat ederseniz bu hilafet teranelerini savunanlar büyük oranda bu tarikatçı, tasavvufçu veya bu kesimdir. Yani güya dini hassasiyetleri olan kesim. Zira bunlar hilafeti dinin içerisinde görürler. Ve bir başka özellikleri de hiçbir tarikat bir başkasını normalde benimsemez. Ama konu cumhuriyet düşmanlığı olursa hemen bir araya gelirler ve doğrudan, taammüden, kasten ve alenen cumhuriyete karşı nümayişler yaparlar. Şimdi soralım o zaman. Bunlar doğrudan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasına, anayasal düzenine yönelik sloganlar atıyorlarsa dağdaki teröristten farkı ne bunların? Devletin hassasiyetleri açısından bakalım.
Ne farkı var? Diğer yandan bunların hiç ülke derdinin olduğunu gördünüz mü siz? Bakınız demin de dediğim gibi 12 tane can gitti. Hiç böyle bir dertleri var mı? Peki bunları duyanlar var mı? Neden bu kadar biz böyle bigane kalıyoruz? Doğrudan devlete yönelik alenen, taammüden düşmanlık yapılıyor. İlahiyat fakülteleri nerede? Veya Diyanet nerede? Niçin çıkıp da yahu sizin bu hilafet dediğiniz mesele bitmiş, tükenmiş, buradan insanımıza bir şey çıkmaz, buradan bu ülkeye bir fayda sağlanmaz. Niçin bir tanesi ortaya çıkamaz? Bunları sorduğunuz zaman umutsuz bir tablo çizmiş olabilirim size ama gerçekten de yani içler acısı bir durum ve üstelik de bunlar doğrudan iç karışıklığa sebebiyet verecek nitelikte de davetiye çıkaran açıklamalar veya nümayişler, gösterişler. Bütün dinci yobazlar koro halinde hilafet isteme iddiasıyla sokaklara dökülmüşler, devletin anayasal düzenine doğrudan savaş açmışlar ve ellerinden gelse bugünden bunu gerçekleştirmek için kolları sıvamışlar, bir kaosa doğru devleti sürüklemekteler. Ancak kimse duymak istemiyor, duymuyor. Oysa bunlara bakın, dediğimiz gibi dini konularda asla bunlar bir araya gelemezler. Çünkü her birisi kendisini hakikat tekelcisi görür. Ancak konu Cumhuriyete düşmanlık, Atatürk'e düşmanlık olunca her birisi veya konu Arap seviciliği olursa her birisi bir anda bir araya gelebiliyorlar. Bu zavallılara sormak lazım. Hadi halifeliği getirdiniz. Diyelim ki sizin dediğiniz oldu, geldi. Peki halife kim olacak? Ya da halifeliği kurdunuz. Sizi kim tanır acaba? Bu yönüyle baktığınız zaman işte başta dedim ya, yani ilkokul 5. sınıf zeka düzeyinin de çok gerisinde, yani gelişmemişlik düzeyi daha da geri. Gelin size biraz aslında daha önceden anlattığım konulardır ama biraz daha bizim tarihimizle ilgili yönüne dikkat çekeyim ve kısa bir özet yapayım. Belki izah edebilirim. Belki bu sefer anlaşılabilir. Halifelik değerli dostlar, Arapların bir yönetim şeklidir. Bugün Arapların böyle bir derdi yok dikkat ederseniz. Olmayacağını, yani bugün halifeliği diriltmekle bir yere varılamayacağını onlar da biliyorlar. Ama gelin bizim uyuşuk beyinlere bunu anlatın. Dikkat edin, Türkler halifelik kurmamışlar. Oysa halifeliği üstelik de Hülagü yıkmıştır. Memluklar Moğolları 1260'da Ayn Calut'ta durdurunca Baybars kendisine sığınan Ebu'l Kasım'ı Ahmet'i, ki Abbasi soyundan gelir, bunu kukla halife olarak tanımış veya öyle ilan etmiş. Sebep de burada halifelik 500 yıllık Abbasi geleneğinde bir dini statüye oturtulmuş ki buna tepeden tırnağa dini statü veren Abbasi halifeleridir.
Ve onun temsil ettiği İslam dünyasının manevi liderliği vasfından yararlanıp, yani hilafetin manevi nüfuzundan faydalanıp kendilerini kabul ettirebilmek için böyle bir manevi desteğe ihtiyacı vardı. Yoksa Ebu'l-Kasım Ahmet'in kaşına gözüne hasret değildi. Böylece halifeliği veya kukla halifeliği kurdu. Zira Memluklar biliyorsunuz köle, köle oldukları için de kendilerini Araplar kabul etmeyeceklerdi. Bakınız, hilafeti biz koruyoruz, halifeliğin hamisiyiz şeklinde gösterip de bu yolla kendi siyasi iktidarlarını tahkim etme yoluna gitmişlerdir. Yani bunun dışında herhangi bir özelliği, herhangi bir vasfı veya ağırlığı yoktur. Yani kurulan halifelik dediğimiz gibi kukla bir halifeliktir bu. Bu da nereye kadar gitmiş? 1517'ye kadar. 250 yıl, 56 o aralarda bu kadar bir süre Mısır'da kukla bir halifelik kurulmuş. Sonra 1517'de Yavuz Sultan Selim Mısır'a gitmiş. Zaten bitmiş tükenmiş bir halifelik olduğu için buna itibar da etmemiş. Son halife Mütevekkil'i İstanbul'a gönderip Yedikule zindanına tıkamıştır. Bu kadar. Bakınız, bunu Yavuz yapıyor. Ve kendisi de hiçbir zaman halife ünvanını kullanmıyor. Yani Memlukları yıktım, halifelik ünvanı benimdir demiyor. Gerek duymuyor. Böyle bir şey yok. Zaten bitmiş tükenmiş bir kurum. Daha sonradan Kanuni gelecektir. Onu serbest bırakacaktır. O da Mısır'a dönecek ve orada ölecek, gidecek. Dolayısıyla da bitti mi halifelik? Yani aslında kurumsal halifeliği normalde Hülagü zaten 1257'de yıkmıştır. Ondan sonra Mısır'da kukla halifelik kurulmuştur. Bunu da 1517'de Yavuz yıkmıştır. Sonradan da tekrar köpürtülmeye çalışacak. Cumhuriyet döneminde Mustafa Kemal Atatürk, yani ben her zaman söylüyorum, cami avlusunda duran tabutu götürmüş, defnetmişti. Bu kadar. Bu kuruma böylesine anlam yüklemeyi hakikaten anlamlandırabilmek mümkün değil. Üstelik de bunların bazı böyle akıl hocaları vardır. Her devrin akıl hocasıdır. Bunlar da hala hilafette hilafet, hilafette hilafet, hilafet gelecek, manevi lider olacak. Müslümanlar onun etrafında toplanacaklar ve gidecekler Filistin'i kurtaracaklar. Vah, vah, vah. Yazıklar olsun. İnsan bu kadar da pespaye nasıl olabilir? Yahu şöyle bir tarihi göz önüne getirin veya Osmanlı'nın son dönemini göz önüne getirin. Allah aşkına halifelik kime ne faydası olmuş? Halifelik ne zaman birleştirici olmuş? Ben her zaman söylüyorum. Ya bakın şurada sahabe döneminde 3 tane halifeniz vardır. Sahabe döneminde kan gövdeyi götürmüş. Hani halifelik birleştirici oluyordu? Bir evin çocukları birbirlerini yemişler. Kimi kandırıyorsunuz siz? Defalarca çeşitli çeşitli halifeler ortaya çıkmış. Mesela hariciler ortaya çıkmış İslam dünyasında. Halifelik bu Abbasilerin uydurduğu bir şeydir. Bu Arapların, Kureyş'in kendine göre tezidir. Ötekileri imamet demişler, Ehl-i Beyt kendilerine göredir. Bunların hiçbirisi doğru değildir. Asıl olan liyakattir, ehliyettir demişler. Ve böyle bir damar ortaya çıkmış ve bunlar üstelik de bunu geliştirmiş günümüze kadar onların fikirleri gelmiş. Neden bu tarafına bakmayız?
Halifelik Kureyş'ten olacak, Kureyşli birisi getirilecek ve Müslümanlar bir araya gelecekler. Yok ya, sahabeyi bir araya getiremeyen kurum kalkmış da Müslümanları bir araya getirecekmiş. Her zaman söylüyorum, tarihin hiçbir döneminde böyle bir şey olmamıştır. Yani halifelik Arapları birleştirememiş ki siz Türklerle Arapları birleştireceksiniz veya farklı etnik unsurlara sahip insanları birleştireceksiniz. Kimi kandırıyorsunuz ya? Kendinizi kandırıyorsunuz. Yazıktır, günahtır. Umarım bu videoyu dinlersiniz de belki bir küçük tarihi olayları az da olsa bir kritik etme şansınız olur. Bu itibarla da tekrar söylüyorum. Yavuz hiçbir zaman halife sıfatını kullanmamıştır. Kimi iddialara göre güya halife mütevekkili İstanbul'a getirince törenle Yavuz ondan halifeliği devralmıştır. Bunu Hoca Saadettin Efendi söyler ama tarihçilerin hiçbirisi bunu kabul etmezler. Bu iddia halifeliği tekrar son döneme doğru köpürtünce ortaya atılmış bir iddiadır ve bunun üzerinden işte halifeliğe bir mesnet oluşturmaya çalışılmıştır. Dolayısıyla da Yavuz'un böyle bir derdi yok. Üstelik de zaten Kukla halifeyi Yedikule zindanına tıkamıştır. Bu kadar. Ama Yavuz neyi kullanmıştır? Memlük sultanlarının kullandığı bir sıfat vardır. Hadimül Harameyni Şerifeyn. Onlar köle oldukları için Araplar da kendilerini köle görüyorlar. Onlar da diyorlar ki biz hayır, Mekke'nin Medine'nin kölesiyiz. Böyle bir ara formül bulmuşlar. Osmanlı padişahı da bunu kullanmış ama halife unvanını kullanmak aklına gelmedi mi? Elbette ki gelmiştir ama bunun hiçbir karşılığının olmadığını biliyordu. Zira halife olmak için Kureyş'ten gelmek gerekir. Kökeniniz Kureyş'ten olmalı. Nitekim de bu konuda Kanuni döneminde Vezir-i Azam Lütfi Paşa'ya Hulasatül Ümme diye bir risale yazdırılıyor. Burada da bu konuya değiniliyordur. Yani eğer bir halifelik iddiasını varsa halife ilan edeceksiniz veya halifelik kurumu kuracaksanız Kureyş'ten bir halife bulmalısınız. Değerli, çok bilmiş Müslümanlar, hilafetperestler. Yani önce gidin bir Kureyşli bulun. Ondan sonra ona biat edin. Türklerin kurduğu halifeliği kimse tanımaz. Çünkü bu yani temel doktrine aykırı. Siz bir taraftan Buhari-i Şerif, Müslim-i Şerif diye, hadisi şerifler diye bunlara iman ediyorsunuz. O zaman imanınıza sahip çıkın. Dürüst olun, samimi olun. İnancınızda veya sizin inandığınız, iman ettiğiniz Buhari'de de, Müslim'de de veya diğer hadis kayıtlarında da Halife Kureyş'tendir yazıyor. Evet, bu rivayet uydurmadır ama siz bunların uydurma olduğuna da inanmıyorsunuz. Hayır diyorsunuz, Peygamber söyledi. Bu iddia doğrudur diyorsunuz. O zaman iman ettiğiniz kitapta doğrudan Halife Kureyş'ten olacak yazıyor. Niçin o zaman inancınıza, imanınıza aykırı hareket ediyorsunuz? Siz nasıl Müslümansınız Allah aşkına? Neden bahsediyorsunuz? Hangi halifelikten bahsediyorsunuz? Halifelik mi kalmıştır ortada Allah aşkına?
Nitekim de Vezir-i Azam Lütfi Paşa burada şu iddiaları savunuyor. Diyor ki halifenin Kureyşli olması gerekmiyor. Veya halife Kureyş'tendir hadisi mevzudur. Dikkat edin, bakınız bunu Vezir-i Azam Lütfi Paşa söylüyor. Yani sizin iman ettiğiniz hadisi inkar ediyor. İsrafil Balcı inkar etse, yani reddettiğince zaten inkar ediyor oluyor. Ne demekse inkarda. Yani bir rivayet inkar edilmez. Yani bunun çürük olduğunu ortaya koyarsınız. Rivayeti iman olmaz ki inkar olsun. İnkar imanın zıttı. Dolayısıyla da böyle de bir enteresan bir kavram geliştirmiş. Lütfi Paşa şunu söylüyor Vezir-i Azam. Osmanlı padişahları için bu şart, yani Kureyşilik şartı geçerli değildir. Padişahlar geniş kitlelere hitap ediyorlar ve geniş kitleler tarafından kabul görüyorlar. Dolayısıyla da Osmanlı padişahı yani Kanuni de halifeliğe layıktır. İlk kez burada böyle bir Vezir-i Azam Lütfi Paşa bir açıklamada bulunuyor ve dikkat ederseniz bu Halife Kureyş'tendir hadisini inkar ediyor. Osmanlı padişahlarının da halife olabileceğini söylüyor ama kimse de bunu takmıyor. Her ne kadar Kanuni zamanında veya daha sonraki dönemde zaman zaman padişahlar bu sıfatı kullanmışsalar da öyle yaygın olarak Osmanlı padişahları halife sıfatını kullanmamışlardır. Nitekim Kanuni döneminde Portekiz kralına gönderilen bir yazıda Halife-i Ruh-i Zemin ifadesi kullanılmış. Yani Allah'ın yeryüzündeki gölgesi. Halifeye böyle bir anlam yüklenip hem padişahlara hem de o sıfatı taşıyan halifelere layüsellik zırhı giydirilecek ve böylece Allah'ın yeryüzündeki gölgesi gibi sunulacaktır ki bu aslında ta Abbasiler döneminden itibaren kullanılan bir ünvandır. Yani zillullah fil arz. Osmanlı padişahlarını da bu kategoriye sokacaklardır. Bu Halife-i Ruh-i Zemin ifadesiyle. 3. Murat döneminde de bir kez kullanıldığını görüyoruz. Yine 3. Ahmet'in Afgan kralı ile imzaladığı 1727 tarihli bir anlaşma var. Burada da bütün Müslümanların halifesi ünvanını kullanmış padişah. Bu kadar. Bunun ötesinde halifelikle ilgili yer yer kullanıldığına dair iddialar var ama genel anlamda Osmanlı padişahları aynı zamanda halifedir diye kullanılmamıştır. Kullanılamazdı çünkü dediğimiz gibi yani rivayetlerde önünüze koskoca bir engel çıkıyor. Bu yüzden zaman zaman padişahlar ya halife veya imam sıfatını kullanmışlardır. Ara ara da imam sıfatını kullanmalarının sebebi budur. Çünkü halife Kureyş'ten yazıyor ya, imam Müslümanların önderi. Bu da Şia'nın tezidir malumunuz. Her neyse 1774 Küçük Kaynarca Anlaşması'nda ilk kez halifelik Osmanlı sınırları dışında uluslararası bir anlaşmada gündeme geliyor ve Osmanlı padişahı Müslümanların halifesidir, Kırım'daki Müslümanların da halifesidir ve buradaki Müslümanların müftüsünü Şeyhülislam atar şeklinde bir ibare kullanılıyor. Yani Küçük Kaynarca Anlaşması'nda halifelik mevzusu gündeme gelmiştir uluslararası boyutta ve hilafet tezi bu süreçten sonra yavaş yavaş bir proje olarak öne çıkarılmaya çalışılacaktır.
Özellikle de duraklama dönemine doğru Osmanlı bir anlamda yani bir kurtuluş reçetesi olarak halifeliği ön plana çıkarıp bütün Müslümanları bir arada toplayıp onların desteğini alma gibi bir hedef gütmüştür. Mesele bundan ibarettir. Ancak bu arada tabi Tanzimat ilan edilince Tanzimat'la birlikte halifelik tezi yerine daha çok da gayrimüslim azınlıklar dikkate alınarak saltanat tezi öne çıkarılacaktır. Bununla beraber Kanuni Esasi'nin 3. maddesinde de hasbel hilafe denilecektir. Yani padişahı hasbel hilafe, yani halife sıfatı da kullanılacaktır. Netice itibarıyla duraklama dönemine kadar Osmanlı padişahlarının düzenli olarak halife sıfatını kullanmadıklarını görüyoruz. Ancak duraklama ve dağılma dönemlerine doğru dediğimiz gibi halifelik kartı açılacağı için buna yeniden anlam yüklenecek ve bu bağlamda tekrar Vezir Lütfi Paşa'nın tezlerine benzer tezler üretilecektir ki nitekim Ahmet Cevdet Paşa, Vezir Lütfi Paşa gibi benzer görüşler ileri sürmüş. Onun iddiasına göre ashabın çoğunluğu halifenin Kureyş'ten olmasını istediği için halife Kureyş'ten olmuştur. Yoksa Kureyş'e ait bir paye değildir demek istemiştir. Oysa ashabın çoğunluğu halifenin Kureyş'ten olduğunu söylememiş. Onu yanlış söylüyor. Tam aksine muhacirler idarenin kendilerine ait bir hak olduğunu söylemişler ve buna halifelik dendiği için bu şekilde yorumlanmış. Ancak Müslümanların çoğunluğu veya Arapların çoğunluğu veya ashabın çoğunluğu halife Kureyş'tendir dememiştir. Çünkü halifelik tezi veya Kureyşilik tezi sonradan üretilmiştir. Halife Ahmet Cevdet Paşa'ya göre aynı zamanda İmamül Müslimin'dir. Yani Müslümanların imamıdır, önderidir. Hilafet aynı zamanda Müslümanlar arasında birliği sağlayan bir müessesedir ve bu da güç ve kuvvetle ayakta kalabilir. Güç ve kudreti Osmanlı padişahları temsil ettiği için bu Osmanlı padişahlarınındır diyecektir. Bunun yanında ayrıca halifeliği 2. Abdülhamit'in fazlasıyla köpürttüğünü görüyoruz ki Ahmet Cevdet Paşa'nın fikirlerine göre şekillenmiştir bunun döneminde de. Zira Ahmet Cevdet Paşa halifeliği veya padişahı ulul emr olarak görüyor. Nisa 59. ayeti de sizden olan emirlere itaat edin ayeti var ya, buradan hareketle ulul emre itaat Allah ve Resulüne itaattir diyor. Bunu inkar edenler ise kafir olurlar. Dikkat edin. Bu da bizim fıkıh tezlerinde yer alır. Yine bu dönemde Ahmet Mithat Efendi'ye bir layıha yazdırılıyor. Ahmet Mithat Efendi de aynen Vezir Lütfi Paşa veya Ahmet Cevdet Paşa gibi görüşleri benimsiyor ve halifeye daha çok böyle manevi dini statü veriyor. Ona göre Allah halifeye, dikkat edin, insanlığın üstünde bir makam vermiştir. Allah ve Resulüne itaat gibi halifeye itaat de farzdır. İtaat Allah'ın emri olduğu için bunu inkar edenler mürtet olur. Dikkat edin ve büyük günah işledikleri için öldürülürler. Hayda! Halifeye itaat etmesen öldürülmeyi de göze alacaksınız. Bu da Dediğim gibi Türk tipi dindarlık, Türk tipi halifeliktir. İşte bugün böyle efsunlanmış kafaların halifeye biat, halifeye itaat diye bağırıp durdukları veya attıkları sloganın arkasında bu tarz iddialar vardır. Onlara göre halifeliği inkar etmek Allah'ın dinini inkar etmektir. Halifeye itaat etmek ise Allah'a itaat etmektir. Düşünebiliyor musunuz? Sizin benim gibi bir gariban geliyor, halife oluyor ve Allah'ın seçilmiş kulu oluyor. Ve üstelik de bu Osmanlı padişahlarına bakınız, yarıdan çoğu bunların zalim, katil, ceberrut, kendi oğlunu, kendi kardeşini veya babasını öldüren insanlar. Hele onların harem hayatına bakınız, bir taraftan da zillullah fil arz oluyor bunlar ve bunlara itaat etmek de farzdır. İtaat etmesen Allah'ın emrine karşı çıktığın için mürtet olurmuşsun ve öldürülürmüşsün. Düşünebiliyor musunuz? Bunlar bizim fıkıh kitaplarında var olan iddialardır. Sonuçta böyle bir Türk tipi afyonlanmış bir dindar veya dinbaz kafa vardır ki birazdan da geleceğim bu Feslilerin maceralarına. Abdülhamit'in bu halifeliği yeniden köpürtmesine karşılık olarak İngilizler veya Batılılar da karşı tezler üretmişler. Mesela Abdülhamit Kureyş'ten olmadığı için Osmanlı padişahları halife olamazlar denmiş. Ya da bunun yanında Osmanlıların halifelik iddiası çok sonradan ortaya çıkmıştır, yenidir. Oysa bu Araplara özgü bir haktır denmiştir. Bunun yanında İslam aleminin tamamı tarafından kabul edilmiş değillerdir Osmanlı padişahları. Ve Osmanlılar aynı zamanda Kureyş'ten gelmedikleri için bu payeye hak sahibi değillerdir. Padişahlar üstelik hilafeti biatla almış değillerdir. Zorla ve tevarüsle ele geçirmişlerdir. Dolayısıyla da Osmanlı padişahı yerine bir Arap halifeliği kurulmalıdır gibi bir takım tezler de ileri sürülmüştür. Hatta İngiliz şair Blunt ruhani hilafet kavramını veya tezini ortaya atmıştır. Onun görüşleri aynı zamanda İttihat ve Terakki üzerinde de etkili olmuştur. İttihat ve Terakki yöneticileri cihat ilan etmişler ancak çağrıya Türk Müslümanlardan başka kimse uymamıştır. Yani halifenin cihat çağrısına kimse itibar etmemiştir. Halifelik en zor anda bile Müslümanları bir arada tutmamıştır. Özellikle de 1916'da Osmanlı Devleti cihat ilan ettiği zaman Mekke Şerifi Hüseyin de ne yapmıştır? İngilizlerle işbirliği yapmıştır ve hatta 101 parede top atışı yapılmıştır. Sonuçta şunu söylemeye çalışıyorum değerli insanlar. Eğer halifeliğin dinle ilintili bir tarafı varsa ben İslam tarihçisiyim, bunu da ifade ederim. Yani bundan çekinmeyin. Halifelik Müslümanların yararına bir kurum olsa bunu da savunuruz. Bundan da çekinmeyiz. Ancak halifelik Arapların benimsediği bir yönetim anlayışıdır. Bu kesinlikle din değildir. Dinin içerisinden değildir. Emeviler bunu saltanata çevirmişler. Buna Abbasiler dini statü vermişlerdir. İlk halife sıfatını Hazreti Ebu Bekir kullanmıştır.
Ebu Bekir'den sonra Ömer dahil Abbasilerin ilk asrına kadar halifelerin ismi halife değildir. Kesinlikle, bak dikkat edin, altını çizerek söylüyorum. Kesinlikle halifelik ne kurumu vardır ne de halifelik sıfatı vardır. Bütün idarecilerin adı Emirul Müminin'dir. Halifelik sıfatını Abbasiler kullanmışlardır. Abbasiler Şia'ya alternatif olarak, çünkü Şia'nın imamet doktrini, imamet tezi vardır. Abbasiler de bunu alternatif olarak hilafet tezini ileri sürmüşler. Tıpkı Şia'nın imamet doktrininde imam masum veya ilahi vasfı olan bir idareci olduğu gibi Abbasi halifeleri de bu şekilde hilafete dini statü vermişler ve bu tarihten sonra hilafet dini statüye büründürülmüştür. Bundan önce halifelerin dini statüsü bile yoktur. O yüzden diyorum bu Arapların bulduğu bir yönetim anlayışıdır. Asla da Müslümanları bir arada tutan kurum olmamıştır. Onun için Abbasi halifeleri Müslümanların temsilcisi olduğunu göstermek, bir yandan da ilahi yönlerinin olduğunu ortaya koyabilmek amacıyla Zillullah fil arz sıfatını kullanmışlar. Yani Allah'ın yeryüzündeki gölgesi. İşte Osmanlı padişahları da halifelik vurgusu yaparken halife-i ruhi zemin demişler. Allah'ın yeryüzündeki gölgesi. Ne alakası varsa. Bu itibarla da halifeliğin birleştiricilik vasfı veya halifenin birleştirici olacağı iddiası sadece içi boş hayalden başka bir şey değildir. Bu pespayelikten başka bir şey değildir. Bu tarz düşüncede olan hilafetperestler halifeliği ve halifeyi manevi lider gibi görüyorlar ve Müslümanların manevi temsilcisi gibi zannediyorlar. Böyle bir kurum yoktur. İslam'da halifeliğin hasından söz edilemez. İslam'da din adamı sınıfı yoktur. Allah'ı kimse temsil etmez. Vatikan'daki ruhani liderler gibi veya Şia'nın ruhani liderleri gibi İslam'da böyle bir ruhani sınıf yoktur. Boş yere kendinize böyle bir hayal dünyası kurup da ruhani lider oluşturmaya çalışmayın. Üstelik de Osmanlı padişahlarına baktığınız zaman son derecede seküler adamlardır. Arap halifelerini geçtim. Zaten onların hayatına da bakınız. Bambaşka bir hayat vardır. Son Osmanlı halifesine bakınız. Ressamdır kendisi. Yaptığı resimlere bakınız. Son derecede müstehcen resimlerini görürsünüz. Aynı zamanda da Nice sahilinde mayolu resimlerine bakarsanız ne kadar modern bir halifemizin olduğunu da bu vesileyle görmüş olursunuz. Sonuç olarak şunu söyleyeyim. Hilafet romantizmiyle yanıp tutuşanlar bir taraftan halife Kureyş'ten olacak diyorlar, bir taraftan da halife getirecekler. O zaman başta da söylediğim gibi gidin bir tane Kureyşli bulun ve bari dürüst olun. Hadi kurdunuz. Allah aşkına her zaman söylüyorum. Esed mi gelip size biat edecek? Suudiler mi? Veya katil Selman mı? Ya da Sisi mi gelip size biat edecek? Veya İranlar mı gelip size biat edecek? Kimi kandırıyorsunuz? Yani Şiileri kastediyorum.
En azından Türk tarihine bakınız. Türkler onca büyük Müslüman devletler kurdular. Karahanlar, Gazneliler, Timurlular, Selçuklular, Anadolu Selçukluları, Babürlüler. Hiçbir tanesi halifelik kurmadı. Keza Osmanlı halifeliği aldı. Yani halifeliği yıktı daha doğrusu. Bir daha son döneme doğru belki kurtuluş reçetesi olabilir diye Müslümanları bir arada tutabiliriz diye halifeliğe vurgu yapılmıştır. Ama bu da çözüm olmamıştır. Keşke birleştirici olabilseydi. Bundan kimse de rahatsız olmaz. Ama şunu belirtelim ki bunun hiçbir birleştirici vasfı yoktur ve bu Arapların bulduğu bir yönetim biçimidir. O nedenle de Türkler halifelik kurmamışlardır. Çünkü İslam'ın içerisinden bir kurum değildir. Mesela siz şimdi Selçukluları Müslüman değil diyebilir misiniz? Veya Anadolu Selçukluları. Sapına kadar bunlar Müslüman ama bakınız halifelik yok. Çünkü halife Arapların bulduğu bir yönetim biçimi. O yüzden de bu Osmanlı son döneminde bu köpürtüldüğü için ve buna dini statü verildiği için bizim uyuşturulmuş beyinler de zannediyorlar ki halifelik dinin içerisindedir. Şunu tekrar hatırlatayım. Halifeliği son döneme doğru Abdülhamit köpürtmüştür ve hedefi İslam Birliği'ydi ve bunun halifelikle mümkün olabileceğini düşünüyordu. Bu bir projeydi, tutmamıştır. Ancak Abdülhamit'in bu tezini daha sonradan dinle, diyanetle uzaktan alakası olmayan ve tepeden tırnağa din cahili olan Necip Fazıl Ulu Hakan diye bir iddia ortaya atmış ve böylece bu işi abartmış, kabartmış, köpürtmüş. Necip Fazıl'dan sonra Fesli Meczuplar almışlar bu şeyi. İşte keşke Yunan gelseydi hezeyanının arkasında da benzer zihniyet vardır. Bunlar çünkü halifeyi manevi statüde görüyorlar. Sadece Abdülmecid Efendi'nin mayolu resmine <laughs> baksalar yetiyor veya onun çizdiği müstehcen resimlere baksalar belki uyanırlar. Yani nur topu gibi Müslümanların halifesi. Bakınız yaşantısına son derece seküler, kızlarının hayatına bakınız. Son derece seküler bir hayatı var. Bu itibarla da hilafet romantizmi güdenler bir taraftan halife Kureyş'ten derken bir taraftan da kendi içlerinden halife çıkaracaklar ve bütün Müslümanları bir araya getirecekler. Yetmemiş. Ondan sonra Filistinlileri de bir araya getirecekler. O zaman şöyle bir soru sorayım size. Filistin bir Gazze var, bir de Batı Şeria var. Bir gidin önce onları bir birleştirin de ondan sonra Müslümanların birliğine soyunursunuz. Bunu da bu vesileyle belirtmiş olayım. Sonuçta sevgili dostlar, böyle hayalperestlikle bir yere varılamaz. Bu tamamen böyle akla, tarihi gerçeklere büsbütün aykırı bir hayalperestliktir. Buradan hiçbir sonuç çıkmaz. Halifeliğin hiçbir dini statü vasfı yoktur. Kur'an'da yeri yoktur. Asla birleştirici olmamıştır. Bu kurum zalim idarecilerin iktidarlarını tahkim etmek için dinleştirilmiş bir kurumdur.
Araplara özgü yönetim şeklidir ve Arapları ilgilendirir ki bugünkü Araplarda bakınız buna hiç dikkat çekmiyorlar veya halifelik diye onların bir hayali yok çünkü tepeden tırnağa uydurma siyasal bir kurumdur da o yüzden. En azından şurada Araplar kadar akıllı davranın, böyle romantik hayaller peşine düşmeyin. Diğer yandan kurumsal hilafeti zaten Hülagü bitirmiştir. Memluklar kukla halifelik kurmuşlardır. Bunu Yavuz ikinci kez bitirmiştir. Üçüncü seferde de cami avlusunda bekleyen mevtayı Mustafa Kemal Atatürk defnetmiştir. Hiçbir fonksiyonelliği kalmamıştır. Böyle pespaye romantizm peşine düşüp de hayalperestliklerle bir yere varılamaz. İnsan biraz akıllı olur. Müslümanları bir araya getirebilmek mümkün değildir. Dolayısıyla da Mustafa Kemal'e bu konuda ne kadar teşekkür etsek azdır. Çünkü dinin üzerine çökmüş olan bu manevi çakma sıfatı kaldırmış ve böylece dini özgürleştirmiştir. Biz daha bunun farkında değiliz. O yüzden her zaman söylerim ben, Mustafa Kemal Atatürk sadece ülkeyi özgürleştirmedi, aynı zamanda dini de özgürleştirdi. Ancak bunu anlayacak zihin düzeyine bile henüz sahip değiliz. Onun için de hayal aleminde gezmenin anlamı yoktur. Bu itibarla da halifeliğin ne ülkeye, ne millete, ne devlete, ne de dine zerre katkısı yoktur, olamayacaktır. Hayal aleminde gezmenin de anlamı yoktur. Biz söyleyelim, ha illa da halifelik getirmek isteyenler varsa buyursun getirsinler görelim. Olmaz, olmayacak duaya da ne denir? Amin denmez. Evet değerli dostlar, umarım maksadımı izah edebildim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.